Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz ormana gidiyoruz.
Evet, Asmin Delal bugün ormana geldi. Prenses Asmin ormanda geziyor. Çekelim mi etrafı Asmin?
Hı hı.
Şimdi buraya geldik. Keçilerimize yem toplayacağız. Zeytin dalı toplayacağız.
Ben de toplayacağım.
Sen ne yapacaksın?
Ben de toplayacağım.
Öyle mi? Dikkat et. Asmin Delal şimdi ormanda geziyor. Ona biz Pamuk Prenses kostümü aldık. Bundan sonra Asmin Delal videolarında Pamuk Prenses kostümü giyecek.
Bir tane daha da var.
Efendim kızım?
Bir tane daha da var ama.
Öyle mi? Nasıl, buralar güzel mi Asmin?
Evet. Ormana gidiyoruz.
Biz ormana gidiyoruz.
Orada keçi yok.
Keçilerimizi köyde bıraktık değil mi?
Hı hı. Ama orada bak uzaklarda Gülgün var.
Evet anneciğim. Asmin'in yedi cüceleri de olsaydı şimdi tam olurdu değil mi?
Evet.
Prenses Asmin ormanda.
Hı hı.
<laughs> Abin nerede kaldı?
Aa, bahçede kaldı.
Bahçede mi kaldı?
Hı hı.
Onu bahçede bıraktık. Gülce nerede?
O da bahçede kaldı.
Evet, Asmin de bizimle birlikte geziyor. İsim. Şu anda Asmin Delal ormanın derinliklerinde.
Benim ayaklarım kum oldu.
Ayakların kum mu oldu? Asmin Delal şimdi yoruldu, biraz dinleniyor. Biz sadece bu kadarcık toplayabildik değil mi zeytin dalı? Çünkü bizim kuvvetimiz sadece bu kadarına yetti. Ağaçları kesmememiz gerekiyor. Yerdekileri topladık değil mi? Onları keçilerimize vereceğiz.
Bak bir tane daha attım.
Öyle mi?
Bak biz, biz bunları keçiye vereceğiz.
Evet anneciğim.
Burada.
Evet.
Şunda.
Öyle mi? Seni de verelim mi keçiye?
Hı.
<laughs> Yok yok, şaka yaptım. <laughs> Nasıl bakıyor? Sinirlenme, şaka yaptım Asmin. Şimdi ne yapacağız biz?
Gelin.
Zeytin mi toplayacağız? Sen de topla bakalım hadi. Hadi topla anneciğim.
Bazı ağaçlar
Ama çok küçük. Hı?
Çok mu küçüksün?
Hı hı.
Oo, kıyamam ben sana. Bakayım topuna. At bakalım havaya topunu. <laughs> Aferin sana.
Bir daha atacağım.
Bir daha mı atacaksın? At bakalım.
Adam ormana gidiyor.
Hadi biz de gitmeye devam edelim. Hadi arkadaşlarına bay bay de.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.